Of. Canım çok sıkıldı. Teddy'yi çağırıp beraber oyun oynayalım. Teddy, Teddy. Aa, ne yapıyorsun sen burada? Gördüğün gibi oyuncakları yerleştiriyorum Eda. Çok işim var. Yani kalemlerin renklerini değiştiriyorum. Sen öyle anlarsın anca. Kalemlerin renklerini mi değiştiriyorsun? Renklerini mi değiştiriyorsun? Çok sıkıcı. Neyse, benimle oyun oynar mısın Teddy? Eda, sana önceden de söyledim. Kalemleri renklerine göre ayırıyorum. İşim var. Seninle oynayamam. Of, peki. Ben de sıkıntıdan patlayayım zaten. Of, of. Neden kimse benimle oynamıyor ki? Canım çok sıkılıyor. Aa, sen de kimsin? Ah, ben senin içindeki kötülüğüm. Seninle acayip kötülükler yapacağız. Kötülüğe hazır mısın? Kötülük mü? Nasıl yani? Ne kötülüğü? Anlamıyorum. Hiçbir şey. Ah. <laughs> Aman sen de hemen acayip aptal çıktın. Yani hadi, Teddy'ye şaka yap. Hem seninle oynamıyordu. Hem şaka eğlenceli olur. Ne dersin? Aa, ya ne oluyor burada? Bir tanesi daha geldi. Anlamıyorum sizi. Of. Peki sana soruyorum. Sen kimsin? Ben senin iyilik meleğinim. Eğer o şeytanı dinlersen sana bir sürü kötülük yaptıracak. Kötü olmayı istemezsin değil mi? Galiba haklısın. Ama çok sıkıcı değil mi? Ya ben birazcık eğlenmek istiyorum sadece. Sürekli iyilik, iyilik, iyi olup nereye varacaksın ki?
Evet işte. Ben de bunun için varım. Hadi gel seninle Teddy'ye acayip bir şaka yapalım. Kötülüklerle dolu. <laughs> İşte bu eğlenceli. <laughs> Hayır Eda, bunu yapma. El ele tutuşun, güzelce eğlenin, oynayın. En güzel şey iyilikleri, bunu sakın unutma. Sakın o şeytanı dinleme. Uf, Melek, ama sen de sabahtan beri sürekli saçma sapan şeyler söylüyorsun. Bunlar çok sıkıcı. El ele tutuşun, oynayın falan diyorsun. Ben şeytana uyuyacağım. Aferin sana. <laughs> Tamam, yeter artık. Yaşasın, şaka başlıyor. Peki şaka olarak ne yapmalıyım? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Buldum. Kalem kutusunun içine küçük küçük kağıttan böcek yapacağım ve onları kalem kutunun içine atacağım. Korkacak. Şaka başlasın. <laughs> Evet, böceğim hazır. Şimdi gidip bunu Teddy'nin kalem kutusuna koymam lazım. Of, çok yoruldum. Birazcık dinleneyim. Sonra aramaya devam ederim. Of. Gitti galiba. Şaka başlasın. <laughs> Aa, gelmeden gideyim bari. Buraya saklanayım. Beni burada bulamaz. Ah, işte geliyor. Şaka başlasın. <laughs> Aa, bu kalem kutunun ağzı niye kapalı? Hı. Aa! Oh, bu ne be? Ah! Kim koydu bu böceği buraya? Ah! Gerçekten şeytanı dinledim ve acayip bir şekilde eğlendim. Ama yine canım sıkıldı. Bu sefer ne yapacağım?
Ah! <laughs> Aferin sana. Bir kötülüğü yerine getirdin. Sırada istersen ona bir tane daha şaka yapalım. Ne dersin? Haklısın galiba. Seni dinleyince çok mutlu oluyorum çünkü senin şakalarınla çok eğleniyorum. <laughs> Tamam, yapalım. Ama canına acıyacak bir şey yapmayacağız değil mi? Ya canı acırsa bir şey yaptığımız zaman? Onu dinleme sakın. O senin kötülüğünü istiyor. Ben ise iyiliğini istiyorum. Hadi el ele tutuşun ve oyunlar oynayın. Çok daha eğlenceli bir şey olur. Sakın şeytana uyma. Ben ne dersem onu yap. Uf, Melek sen de çok sıkıcısın ama. Sürekli el ele tutuşun, oynayın falan diyorsun. Ben bu sefer de şeytanı dinleyeceğim. Şeytan, sence hangi şakayı yapalım? <laughs> İşte böyle. Her zaman kötü ol kızım. Sana kötülük yakışıyor. Bu sefer de telefonla konuşurken telefonunu kaçır. Çok daha eğlenceli olur. Görüşürüz. Aa, gitti. Şeytanı dinlemekle büyük bir hata yaptım. İyi ki şeytanı dinlemişim. Aa, bu sefer de çok eğlenceli olacak. <laughs> Evet, gerçekten haklısınız patron. Tamam, peki. Tamam, geleceğim sabah. Ay tamam. Niye zorluyorsunuz beni ya? <laughs> Eda, telefonumu geri getir. Hı? <laughs> Acayip güzel bir şaka oldu. Ama patronuyla konuşuyormuş. Büyük bir kötülük yaptım galiba. Olsun ama eğlenceliydi. <laughs> Of! Nereye götürdü yine telefonumu? Onu hiç sevmiyorum. Bir daha onunla konuşmayacağım. Hı. Bana çok kırıldı. Ne yapacağım şimdi? Şeytanı dinlemekte hata yapmışım.
Aa, yine mi sen? Özür dilerim Melek. Seni dinlememekle hata yapmışım. Beni affeder misin? Tabii ki de affederim Eda. Senin bir suçun yoktu ki. Hepsini sana şeytan yaptırdı. Artık seni dinleyeceğim Melek. Aram çok bozuldu Teddy ile. Nasıl barışabiliriz? Yani özür dilesem, bir şeyler alsam. Nasıl barıştırabilirim kendimi? Hayır, beni dinle. Eğer beni dinlersen çok eğleniriz seninle. Kötülük kazanır. <laughs> Üzgünüm şeytan ama ben bu sefer Meleği dinleyeceğim. Of! Hep iyilik, hep iyilik. Bıktım şu iyilik denen şeyden. Ben gidiyorum. Ne haliniz varsa görün. Aa, gitti. Ama onu kırdım. Çok üzülmüştür kim bilir. Seni takdir ediyorum. İyiliği seçtin. İyilik senin başını asla geri iade etmez. Hadi bakalım. Sana şunu teklif ediyorum. Teddy'den özür dile ve barışın. Görüşürüz. Peki. Bence bu sefer Melek haklı. Of ya. Eda'ya çok sinirlendim. Sürekli kötülük yapıyor bana. Merhaba. Ha? Sen de kimsin? Benden ne istiyorsun? Zaten başım çatlıyor. Yani çok üzgünüm demek istedim. O kadar sinirliyim ki Eda'ya. Yani <laughs> ay Teddy, beni hiç anlamıyorsun. Ben de onun için varım. Sen de onu it ve yere düşsün. Ne dersin? Hem ondan öcünü almış olursun. Hayır Teddy, onu dinleme. İyiliği seç. İyilik senin için her istediğini yapar. Kötülük dışında. Ama ondan öcümü almam lazım. O yüzden ben seni dinleyeceğim. Bana kısaca şeytan de. Tamam, şeytan, ben seni dinleyeceğim.
Aferin. Güzel. <laughs> Görüşürüz. Çok kötüsün. Neden ki? Neyse, öcümü alacağım ya, o bana yeter. Eda, Eda. Ne oldu Teddy? Ah. Ne oldu? Öcümü aldım ben bence. <laughs> Ama iyi misin? Ah, iyiyim. Ama galiba sen de öcünü almış oldun. Çok özür dilerim. Teddy, senden çok ama çok özür dilerim. Hepsi şeytan yüzünden oldu. Keşke Meleği dinleseydim. Aa, onlar senin de mi karşına çıktı? Benim de çıktı. Ben de şeytanı dinledim. Meleği dinlemedim. Ben de çok özür dilerim. Hadi gel sarılalım. <laughs> Barıştığımıza çok sevindim. Arkadaşlar, siz de hiçbir zaman kötülüğü seçmeyin. Bak biz kötülüğü seçtik, başımıza neler geldi. Siz hep iyiliği seçin. Asla kötülüğe oy vermeyin. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. <laughs> Yorumlarınızı bekliyoruz. Kocaman kalpler gönderiyoruz. Hoşça kalın.